Merhabalar, ben Elanur Türkkanı. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Medya ve İletişim Bölümünde okuyorum. Üniversite zamanlarımda Gençlik Merkezi ile tanıştım ve o dönemde ilk defa gerçekleştirilen çadır kampına dahil oldum. Oradaki aile ortamını, sıcaklığı, samimiyeti derinden hissettim. Ve o günden sonra gençlik merkezlerinde aktif bir şekilde rol aldım. Şu an Yalova'da ikamet ediyorum. Yaz stajımı Yalova Gençlik Merkezi'nde başarılı bir şekilde tamamladım. Şu an hala Yalova Gençlik Merkezi ile iletişimime devam ediyorum. 2024 Yalova Temsilci Genci olmaya hak kazandım. Bunun gibi birçok etkinliklere de katıldım. TGSP, 57. Alay ve Vefa Yürüyüşü, Sosyal Medyadan Sosyal Meydana, Merkezim Her Yerde gibi birçok etkinliklere katılma fırsatı yakaladım. Bu programlar sonucunda anladım ki her bir birey farklı bir görüş, farklı bir bilgi, farklı bir tecrübe ve kendimi anlama rolünde farklı bir bakış açısı. Böyle programlarda daha çok lider ruhumun ortaya çıktığını hissediyorum ve o çadır kampına dahil olmadan önce çok farklı bir bakış açısıyla gittim. Döndüğümde çok çok farklı bir bakış açısıyla döndüm. Anladım ki gerçekten çok farklı bir ortam ve yaşanılması gerektiren gerçekten kardeşlik iklimini iliklere kadar hissettiren bir programdı. Yabancı gelip dost ayrıldık. Böyle bir programa katılmayı gerçekten çok istiyorum. Lider ruhumun da oluştuğunu hissettiğim için bu programa başvurumu gerçekleştiriyorum. İnşallah ben de bu programa hak kazanırım.
Ayla yıldız tek bağımız, birlikte büyür anılarımız. Yeşerir gönül ağacımız, biz gideriz kalır izimiz.